Merhaba, merhaba arkadaşlar. Yalnız merhaba diyorum bugün. Bugün merhaba.
Kızların Oyun Gezegeni kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Evet.
Bugün çok önemli bir oyun. Dünyanın en önemli oyunlarından birisi.
Stickman Party.
Parti oynuyoruz.
Şimdi iki player yapacağız.
Gerçekten.
Evet diyelim, botlarla oynayalım.
Botlar bizi dövecek ama.
Şampiyonluk olsun. Dokuzuncu olsun.
Beraber seçeceğiz.
Hayaletler güzel oluyor. Tavuk yakalama olmasın Ecin abla bu sefer.
Bir tane şey var ya, aynen bunu ben çok seviyorum. Hmm, başka ne var?
Aa, şu yeni gelmiş. İşte şövalye ve
Hmm, tavuğu yakalamak olmasın.
kişi.
Şu olsun.
Altı oldu.
Tanklar olsun.
Yedi oldu.
Ben şunu çok seviyorum.
Zombi yaşam. Bu da sonuncu. Tamam.
Evet.
Aldı. Şimdi ben yeşilim arkadaşlar. Yok, Ecin ablam yeşil.
Ben de
Çünkü benim ismim Aa.
Evet arkadaşlar, ben ben yeşilim, Berra sarı.
Ben öldüm çünkü şu an. İsmimiz Berra ve Ecrin.
Hayaletten kaçmaya çalışıyoruz.
Botlarla eğlenceli oluyor ve çabuk bitmiyor. Ama ben neden doğmadım? Benim de doğmam lazımdı.
Ecrin kazandı. Yeah. Ben kazandım arkadaşlar bu tur.
Evet, hayır teşekkürler diyoruz. İlk ben öldüm ya.
Arkadaşlar şu iki maviyle kırmızısı da bot. Yani biz değiliz. Robotlar oynatıyor.
Evet, onlar bot. Evet arkadaşlar, kaya düşmesi, kaya düşmesi, kaya düşmesi.
Ya! Dur bir dakika.
Arkadaşlar bunun taktiği burada. Beklemek.
Köşeye koymamız.
Evet, köşede bekleyeceksiniz. Oluyor bir zaman. Ee,
Bak bu mavi de bottu. Bizim taktiğimize göre.
oy oy ölü öldüm.
Ben kazandım. Yine ben kazandım.
Ecrin ablam kazanıp duruyor ama puan almıyor arkadaşlar. Hayır, teşekkürler diyoruz. Reklam izlemeyeceğiz.
Ama ben niye puan almıyorum ki?
Sen de aldın üç puan.
Ha.
Ben iki puanım arkadaşlar.
Yeşil benim. Allah Allah. Aa, geçen...
Bu arada ben sarıyım, Ecrin ablam da yeşil.
Hayır ben bunu, bunu beceremiyorum pek ben.
Ben beceriyorum. Kolay oluyor.
Hocam hocam hocam.
Ya, İtmeyin ya beni.
Öldüm. Bak ben bunu beceremiyorum dedim.
Ya botlar kazandı ama. Neyse. Ee, Ecrin ablam mı öldü ilk? Evet. Ecrin ablam ölmüş.
Aa.
Ben bunları Spider-Man'e benziyorum, benzetiyorum.
Kırmızı özellikle.
Özel, aynen. Özellikle de kırmızı. Zaten burada da pizza götürüyoruz galiba.
İnternetim pizza mıdır? Turta turta. Ay, şu sepetlere koyacağız herhalde. Ya benim benim yüzüme attı birisi.
Ezildim ben.
Ya ben atacağım ya. Koydum.
Heh, attım ben size.
Ben amacını anlamadım oyunun.
Atıyoruz birbirlerimize.
Ama bana attı bence.
Aa, bana da attı biri.
Şlap.
Ya bir git ya.
Şey mi atıyoruz? Nasıl atıyoruz? Nasıl atıyoruz?
Arkadaşlar bu arada Doruk gelebilir her an. Ya bir atmayın ya.
Allah.
<laughs> Atamadım. <laughs> Arkadaşlar pardon.
Bera telefonun şey tuşuna bastı. Neyi tekliyorum abi?
<laughs> Ya sen kazanmışsın.
Ya ben anlamadım oyun. Aa, hiçbir şey yapmadan kazandım.
Takımız galiba.
Hiçbir şey yapmadan kazandım arkadaşlar. Gördünüz siz de.
Ama siz sekiz sekizsiniz.
What?
He, biz yemişiz en fazla. Öf, Ecrin ablam altı oldu ama. Bot, bot da altı oldu. Biz takım değiliz ki botlarla.
Ben altıyım, Bera üç.
Bu ne? Acaba?
Bakalım e, videonun sonunda
Aa, kendi rengimizi patlatacağız.
ben yeşilim değil mi? Dur patlatıyorum. Dur seni mi patlatayım ha? Ha seni mi patlatayım? Bir çekilin ya.
Ya o benim, o benim, o benim ya.
Ya ben patlatamıyorum. Yağlamışlar mı balonu?
Hayır, üstünde <laughs> tıklayacaksın.
Ne yapmış?
Ecrin abla bir yap.
Ben de hiç patlayamadım.
Gidin ya, siz de patlatın ha.
Patlatamadım. Bak sıfır.
Ben bir sürü patlattım. Şu rengarenk patlatacağım. Ay, onu ben patlatacağım. Rengarenk patlattım. Her şey benim oldu.
Hayır ya.
Patlat, patlatamıyorum. Patlatamadım ya. Allah aşkına.
Hayır ya.
O patlattı. Ben başta ben başlayacağım. Patlat patlat. Patlat patlat patlat.
Amacını anlamadım ben ya.
<laughs> Ya.
Frank şimdi eksi dört.
Arkadaşlar en fazla benim olsun. <laughs>
Ben neredeyim? Ben neredeyim? Ben patlattım.
Patlat hadi. Üstüne tıklayacaksın sadece. Ya bir yapmayın ya. Ya kaybediyorum. Bak sizi patlat. Bu arada ismim Berrat.
<laughs> Berat.
Berraet. Yani gmail at gmail nokta com var ya.
<laughs>
Onun gibi bir şey ama Berra.
Evet.
İşte öyle yaptık. Bu güzel ya. Ben bunu seviyorum.
Ben neredeyim? Ben neredeyim?
Şu solucan gibiyiz.
Ana lastik adam. Ana öldüm. Buharım çıktı.
<laughs> Eyvah. Ben kazanacağım. Eyvah eyvah. <laughs> Takım.
Her şeyde Berra kazanıyor ya.
<laughs>
Ha, ben seni yarım saattir kırmızı sanıyorum.
Yok, ben sarıyım.
Ben diyorum niye <laughs> Berra gülüyor?
Sekizim ben.
Ağlıyorum.
<laughs> On olmuş. Bot kazanacak. Bu son galiba.
Ben de bir an.
Evet, son bu. Arkadaşlar bir tur daha oynayacağız. Ve macera oyununu da seçebilirdik. Ee,
Ama öldürdü beni botlar.
ya ama on, hep onlar kazanıyor ya.
Evet, kaybettik.
Macera oyununda diğer oyun oynadığımızda söylemiştik ama o oyunu sildik. Nedense sildik, bilmiyorum. Başka oyunları sizin karşınıza sunmayı istiyoruz. Ah, bunları zombileri öldürüyoruz.
Ben aa ben.
Git gidin. Önce arkadaşlar ya.
Neyse kes, keseriz orayı. Arkadaşlar demin reklam çıktı, Berra da korkuyor. Kestik büyük ihtimalle videoyu yağladık.
Telif ama Ecrin abla.
Kestim diyorum, anlamıyorum. Telif. Kestim kestim.
Tamam tamam. Ay, vurmayacaktık.
Hadi arkadaşlar tam durunca ben vurdum.
Ben ben yedim.
Sen mi vurdun? Ya Allah rızası için ya.
Yedi o.
Bir kere de ben vurayım. Ya
Sekiz oldu. Elim başıma dönermiş arkadaşlar. Sekiz oldum. Elimin başı dönüyor resmen. Allah ki.
<laughs>
Ha böyle kazandım.
Ben sekizim arkadaşlar. Hayır teşekkürler.
Arkadaşlar. Ay düşemem. Allah.
Ecnabım on iki oldu. Ben on birim. Bu arada mikrofon tepelemece.
Mikrofon tepelemeci. Arkadaşlar böyle ama, ama e, videoyu izlediğimde Among Us'un amaç sonra da
<laughs> Gülme krizine girdim. <laughs> Sonra da gülme krizine girdim. Şimdi bir tur daha oynayacağız arkadaşlar. Bu sefer de hızlı oyun yok. Şampuanlık diyelim.
şampuan şampuan.
Şampuanlık.
Evet, Berra'nın saçını şampuan döküyoruz.
Şampuanlık. Rastgele diyelim.
Bakalım neler çıkacak. Çıkacak.
Ya çok kötü oyunlar çıktı arkadaşlar.
Ayağım
Biliyorsunuz bunlarda hiç şey değiliz.
şeker. Dişlerim çürüsün.
<laughs> Yeah, yeah, yeah.
Hey.
Yeah. Bu arada kırmızı şeker yok arkadaşlar.
Dur dur. Bomba yedim.
Ay ben yemeyeceğim bomba.
Bomba.
Sarı şeker diyecektim, varmış zaten. Sarı şeker. <laughs> Evet, ben çok iyi yiyorum. Bu konularda beni çağırabilirsiniz. Aa şu gri şeker yedim. Hiç bomba yemeyen ben.
Ben yedim.
Şimdi yedim ben bombayı.
Aa ben kuşlu oynuyormuşum böyle.
Bunlar çok şişko gibi görünüyor arkadaşlar. <laughs> Biz neden arkadaşlar diyoruz? Belki bizden büyük var, bizden küçük var.
Ne bileyim ben. Ya ama hep onlar kazanıyor.
Ya ama aynen.
Haksızlık bana ne bana ne?
Oha bin.
Bin haksızlık. Haksızlık. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Unutmayın, görüşmek üzere.
Bu kadar da videomuz.
Bay bay.
Bay bay. Bay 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 bay.